Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir çekiliş tanıtacağım. Çekiliş Brawler Dark kanalında olacak. Kanalda size şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi Brawler Dark kanalından yapılacak çekiliş. Hemen çekilişin videosuna geçeyim. 9776 kupa arkadaşlar. 25 karakteri var. Şu karakterleri gördüğünüz gibi. Tüm karakterleri hızlıca gösteriyor.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are
Bea var, Max var, Sprout var. Bayağı karakter var. Evet arkadaşlar, çekilişin şartları ise benim kanalıma abone olmak, Brawler Dark'ın kanalına abone olmak ve Brawler Dark'ın son videosuna like atmak ve bu videoya like atmak şartıyla ve yoruma katılıyorum yazarsanız Brawler Dark'ın videosuna çekilişe katılmış olursunuz. Bu şekilde size göstereyim videoyu. En son attığı video bu video. Bu videoya katılıyorum diye yorum atıp beğendiğiniz zaman ve ayrıca abone olmak da bir şart, iki kanalı da. Bunları yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bakalım kime çıkacak. Hoşçakalın.